And when we done, I make 'em buy me bone, man. I'm on some dumb. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he can grab. So I pull up in the Jag Mayweather with the jab like dun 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 dun.
Yeni bir gün, yeni bir akşam ve Beriniz karşınızda. Like attıysanız geçelim. ITZY sürpriz bir şekilde yeni bir şarkının müjdesini verdi ve teaser yayınladı. Adı Break Ice olan bu yeni parça yaz için çok güzel ve enerji dolu olacağa benziyor. Bir diğer haberimiz ITZY ve Aespa etkileşimi ile ilgili. ITZY Aespa için içecek sipariş etti. Aespa bundan çok mutlu oldu ve resmi hesaplarında ITZY üyelerine teşekkür etti. Netizenler yaptıkları yorumlarda aynı yaştalar mı gerçekten ve benzeri yorumlarda bulundu. Siz ne düşünüyorsunuz? Geçenlerde sanal meeting sırasında Chaeryeong'a Aespa'yı görünce nasıl hissettiği ve neler olduğu soruldu. Chaeryeong ise gözleri çok güzel ve büyüktü gibi güzel yorumlarda bulundu. Bu iki grup etkileşimleri Midzy ve Aespa hayranlarını mutlu ediyor. Siz bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Başka bir videoda görüşmek üzere, bay bay.